Burada üzülerek bir konuyu gündeme getireyim. Biz sıfatlarıyla, isimleriyle insanları tanıdığımız kadar sıfatları ve isimleriyle Rabbimizi tanımıyoruz. Bir iki örnek vereyim. Mesela paşa desem, general desem, yüzbaşı, binbaşı desem hemen anlarsınız değil mi? Kimden söz ettiğimi anlarsınız. Bunlar o kişinin ismi değil, sıfatı. Mesela doktor desem hemen kafanızda insan sağlığıyla ilgilenen bir adam canlanır değil mi? Bilirsiniz. Peki Vedud desem, Samet desem, Tevvab desem, Settar desem kafanızda ne canlanıyor? Üzülerek ifade edeyim ki biz sıfatlarıyla insanları tanıdığımız kadar sıfatlarıyla Rabbimizi tanımıyoruz. Halbuki Allah isimleri, sıfatları ve fiilleriyle tanınır. Biz Rabbimizin zatını bilmeyiz. O kitabında hangi isimlerle kendisini anlatmışsa, hangi sıfatların sahibi olarak kendisini bize takdim etmişse, onun fiilleri neyse biz Rabbimizi ancak onlarla tanırız.